Günün en kritik mücadelesi başladı. Sema az farklı öne geçti. Sema önde. İlk kum torbasını aldı. Elif de aldı. Yarışmacılar ikinci kum torbalarını da getirecekler. Ardından bayraklarını kaldıracaklar ve diğer yarışmacılar start alacak. Sema önde. Sema farkı açıyor. Sema'dan sonra İlhan Mansız, Elif'ten sonra da Ogeday mücadele edecek. İkinci kum torbaları. Sema aldı. Sema bu kum torbasını da bıraktıktan sonra bayrağı kaldıracak. Elif de aldı ikinci kum torbasını. Sema getirdi. Bayrağı kaldırdı. İlhan Mansız çıkış yaptı. Elif geliyor. Elif de bıraktı. O da bayrağı kaldırdı. Ogeday da çıkış yaptı. İlhan Mansız önde. Ogeday'ın ekstradan hızlanması lazım. Hiç hatasız oynaması lazım. İlhan Mansız önde. Ogeday istekli. Gönüllüler kazanırsa ödül gönüllülerin. Ünlüler kazanırsa final turuna geçeceğiz. İlhan Mansız önde. İlhan Mansız ilk kum torbasını getirdi. Ogeday da getirdi. Ogeday'ın hızlanması lazım. İlhan Mansız havuzda. Ogeday farkı kapatmaya çalışıyor. İlhan Mansız ikinci kum torbasını aldı. Ogeday da aldı. İlhan Mansız düştü. İlhan Mansız düştü. Ogeday onu yakaladı. Ogeday yakaladı. Şimdi atışlar. Ogeday bitirdi. Ogeday öne geçti. Şimdi atışlar. Ogeday attı. 1'de 1. İlhan Mansız atamadı. Ogeday attı. Ogeday kazandı.
Kardeşim! Anne! Baba!
Ödülün sahibi gönüllüler oldu.
Süper be! Helal be! Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu sefer sen yaptın. Gel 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 sen yaptın. Hadi. Lan! Hadi. İnandık mı? Evet! Başardık mı? Başardık! Kim kazandı? Gönüllüler! Bundan sonra kim kazanacak? Gönüllüler!